Ansel odama gel, Ansel odama gel.
4 tane Riot var burada. 4 tane Riot var. Gelme sakın.
Ansel tuvalet kağıdı bitmiş.
He?
Odama getir tuvalet kağıdı.
Polisler. Buyurun.
Ellerini kaldır, ellerini kaldır. Araca yaslan.
Hemen kaldırayım.
Yaslan araca.
Yaslandım beyefendi.
Arayın arkadaşın üstünü.
Arayın arayın. Ozarlar şey. Kaderde kullanıyoruz biz onu.
Al zarı üstünden.
Alabilirsin.
Çevir aracı, çevir.
Şarapları kendim içiyorum ya. Şarapları kendim içiyorum beyefendi.
O burada katliam yapıyorlar. Ne oldu?
Beyefendi kendim içiyorum şarapları kendim.
Şaraplar sıkıntı yok ki şarapta.
He arkada soruyor da.
Dürbünü var onun üstünde bak.
Şarap.
Ya dürbün ne var yani bunda, dürbün kullanamaz mıyız?
Şarapta sıkıntı yok.
Arkadaşlar
Arayacağınız beni de.
Evet arayacağız. Şöyle yaslanın araca doğru.
Ara bakayım da hayırdır niye arıyorsun beni?
Merkezden tüm birimlere burada polisler üst araması yapıyor. Kesinlikle illegal bir şey bulundurmayın. Alamazlar zaten ya.
Kapat şu müziği, kapat.
İllegallik bir şey yapmayın sakın.
Kapat şu müziği.
Efendim. Evdeyim efendim, ne oldu?
Beyefendi ne oldu yani, müzik aracını dinliyorum.
Arkadaşlar
ya şurada bir iş yapıyoruz, git başka yerde dinle müziğini ya.
Beyefendi niye kızıyorsunuz ki?
Gençler ortak bir şey yapalım. İnsurgent'ı kaçırmıyorum.
Insurgent'ı kaçırma, polisi niye kendimize düşman edelim ya?
Lan zırhlı araba çok iyi bu.
Lan onlar bizi yemeden mi o aracı sence?
Son anons anlaşılmadı. Etrafta çok fazla ses var.
Polis gidince haber verin, ben ayrılayım.
Kapat lan, kapat müziği kapat.
Ya
Kapat şu müziği bak Allah'ıma var ya.
Ya sakin ol.
Uzaklaş lan bölgeden.
Sakin olsana sen ya.
Bölgeden.
Sakin olsana. Sakin olsana. Bak bak ateş ediyorlar, bak ateş ediyorlar, koş. Git, ne yapıyorsun burada? Taretle sıkma, taretle sıkma. Davar.
Asta gel asta.
Adam taretle sıkıyor ya, adam öldürecek.
Taretin üstündeki kim?
Tareti kullanma.
Adın ne senin?
Bu stajyer gel bak, stajyer gölge. Stajyer bu.
Memur Bey taretin üstündeki Allah'a sövüyor.
Gerizekalı.
Allah'a sövüyor, Allah'a.
Bin şu araca bas.
Devam et, devam et.
Adam stajyer, bırak bırak, adam stajyer. Stajyer adam daha ya.
Yarrağımı yesin abi.
Aha. Bırak onu, bırak.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan sen?
Oğlum.
Bir şey diyeceğim yanlışlıkla da bana baksana bir. Tarette sıkan gerizekalı kim? Onu şikayet edeceğim ben. O tarette sıkan kim?
Taretle sıkan kim? Alo, ben de ama bak.
Tarette sıkan kim?
Gölge. Çok mu şikayet etmek istiyorsun?
Evet şikayet edeceğim abi.
Biliyorsun o zaman yerini.
Biliyorum, Cumhurbaşkanlığına şikayet edeceğim.
Hayır lan öyle değil. Telefondan bak, kayıtları var.
Var mı? He doğru dedin. Ben gidiyorum abi.
Çat çat çat.
Arkadaşlar ben şikayete gidiyorum. O Bitirmeye.
Çeker misin?
Anlaşıldı.
Olumlu. Doğru dedin.
Zaten baba da diyordu ki gelsin gölge şikayet etsin o hali bitirelim.
Hayır hayır, adam taretle sıkıyor ya, adam taretle sıkıyor.
Taretle mi?
Böyle bir terbiyesizlik olamaz ya.
Ya Taretle sıkıyor.
Bak. Hala da sıkıyor taretle.
Polise sıkıyorlar, uzaklaşın, uzaklaşın, polise sıkıyorlar, uzaklaşın.
Oo, burası karıştı.
Biri düştü, biri düştü, polislerden biri düştü.
Aha. Adam bak. Adam taretle sıkıyor, hala da taretle sıkıyor. Oğlum adam hala taretle sıkıyor lan.
Şaka gibi amına.
Görüyorsun değil mi? Gözlerimle görüyorum.
Kaç kaç.
Memur!
Ay, o hal bitti herhalde.
Adam taretle amına koydu her yerin. Taretle amına koydu.
O neydi amına koyayım, uçak savar nasıl sıkıyor?
Olumlu olumlu polis alın ama çaktırma.
Zırhlı aracı çalmışlar, zırhlı aracı çalmışlar.
Olumlu olumlu haberim var.
Çıkış yapayım burada.
Ben.
Bir tane polis aldım, bir tane polis aldım.
Fırla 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 fırla, yok olun yok olun yok olun. Babaannede buluşuruz.
Bir tane polis aldım. Polis aldım bir tane. Motor üstündeyim.
Beyler hızlı bir şekilde babaanneye yol alıyorsunuz.
Çıkamıyorum buradan. Aa. İyiyim iyiyim iyiyim. Sür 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 sür. Sür çabuk sür. Polis burada, sür. Lan sür sür. Dayı.
Lan bizim Erkan'ı taradılar lan.
Sür sür sür. Bırak. Bırak sür. Polis burada. Polis bende.
Lan bizim kıllı iyi mi lan?
Polis burada dayı. Biz gidelim, Erkan'la başka biri ilgilensin. Polis burada. Araçta. İllegal doktora sür.
GPS'ini kapat, GPS'ini kapat.
Dur.
Karavan 3 merkez, Karavan 3 merkez.
Merkez dinliyor.
Karavan 3 babaanne isimli şahsa doğru yola çıktı.
Olumlu bizde.
Anlaşıldı.
Erkan'ı kaybettik, Erkan.
Dayı bir şey diyeceğim. Dur bir dur, telsiz kullanma. Dayı sağa çek de bunun üstünden bir GPS alayım ben ya yine ne. Bekle bekle.
Dur. Olumlu olumlu.
Oğlum onun cebime almam lazım.
Bodycam'ini de al, panik butonunu da al.
Cebime almam lazım.
Tamam sen al panik butonunu da.
Bekle burada, bekle bekle dayı, bekle bekle.
Bekledim ha, bekledim, haydi haydi.
Ben şu sağda durup bodycam'i kıracağım.
Dayı bodycam'ini kırdım ben bunun. Aa bak yere de atıyorum bunu, burada bulurlar artık GPS'ini.
Tamam. Panik butonunu filan da bodycam'e bağlı mıydı o ya?
Hiç bilmem. Ha, panik butonunu da kullanamaz karı ya. GPS'e bağlı ya o.
Pavyon aracı, pavyon aracı.
Aleykümselam.
Araban 3 pavyon aracı.
Dayı kapıyı kapat dayı.
İyi misiniz?
Ha.
Anlaşıldı, yola devam.
İllegal doktora gidiyoruz, gelin çabuk. GPS'ini kırdık.
Babaanne o amına.
Ay babaanne işte neyse. Polisi kaçırdık, şimdi götürüyoruz. Dayı ne yapacağız biz buna?
Ne bileyim lan, biz niye bunu aldık? Erkan aldı.
Bence doktora götüreceğiz ya bunu.
Erkan yok, Erkan.
Dayı. Dayı dinle beni, dinle. Bunu babaanne bununla ilgilensin. Sonra üstündeki silahları falan alalım mı yoksa direkt fidye mi isteyek?
Ne fidyesi ya? Ne
Fidye istersek sikerler bizi yani. Ondan diyorum üstündekileri alak.
Evet,
Ama maske takmak lazım. Baygın ya şimdi. Bizi tanıyamaz. Gidelim hemen bir maske giyelim. Oradan da işte doktora gidelim. Üstündekilerini alalım. Tövbe tövbe ya.
Gerildim, gerildim.
Vallahi ben de çok gerildim. Dayı ben emaneti bıraktım vallahi motele.
Sen bunun bodycam'ini söktün attın değil mi oraya?
Yok bodycam'ini almadım, dur alayım.
Al onu al. Çok hızlı, çok hızlı, al hemen al.
Alayım hemen. Allah.
Bu Erkan telefona bakmıyor ha.
Bu Erkan'ın gözünün kapanma olasılığı kaçtır?
Oğlum sus.
Gözleri açık.
Dayı bodycam'i yok bunun.
Açmıyor.
Belki başına bir şey gelmiştir.
Lan Erkan gözümün önünde vuruldu, vuruldu.
Başına bir şey gelmiş. Ne?
Lan geri dönün lan oğlum.
Söylüyorum bir saattir.
Nerede şu an?
Bizi arkada Allah bırakmayız lan, dönün lan.
La oğlum polis bizde diye biz kaçmak zorunda kaldık.
Erkan nerede Erkan?
O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Pavyon sen polisi götür. Siz halledin onu. Araban 3 merkeze geri dönüyor.
Merkez şu an babaanneye gidiyor.
O zaman biz de babaanneye gidiyoruz. Erkan'ı kim alacak? Erkan'ı kim alacak lan?
Lan siyah araç bizi siyah
Çete.
Ya biz ne zaman kardeşimizi bırakıyor?
araç da var.
Ya bacım işte biz de polis dışında.
Tamam, çaydanlıklı döneyim. Çaydanlıklı karavan döneyim şu an.
He, çayla birlikte dönüyoruz biz. Memurlara çay veriyoruz.
Dayı. Bunun üstünde bodycam yokmuş. Bodycam yokmuş bunun üstünde.
Ha, iyi o zaman sıkıntı yok.
Sıkıntı yok ki.
Babaanneye geliyoruz.
Şeyiz kanka, kimsesizlerdeyiz de. Şu anda belirtmedik yani hiç kimseye. Şu anda bir chat olarak şey değiliz. Birlik olarak.
Şu tarafta
Dayı araba var orada, dayı araba var. Dikkat edek. Oo.
Babaannedeki arabalar kim lan siz misiniz?
Mavi bir tane araç var oradaydı.
Olumsuz olumsuz. Boş mu babaannenmiş? Alo.
Gel bir kişi var, gel bir kişi var. Da bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dayı onun soyak o zaman. Onu da soyak.
Olur lan olur. Polis var yanımızda manyak.
Bunlarda da var, bir şey olmaz.
Oo. Dayı onlarda da polis varmış. Çifte polis. Anlaşma yapabiliriz aslında.
Lan bunların teçhizatlarına el koyun. Silahına vesaire el koyun. Bakın ben size dedim ki ohal bitecek dedim, bitiriyorum.
İyi iyi yaptın. Adam taretle amına koydu ortalığın.
Buraya sokalım da.
Sok sok iyi.
Sok.
Dayı bunun üstündekini alayım mı?
Alırız alırız.
Tamam babaannem ilgilensin, alalım ondan sonra. Ama maske takmadık biz. Ha dayı.
Oğlum benim sakallar takma. Sen kendine düşün, ben kılık
Vallahi benimkiler de takma o zaman, sıkıntı yok. Keseriz. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hoş geldin. Oo hayda.
Kardeş Sizden polis kaldırdınız ya.
Kolay gelsin.
Soyun bunları, soyun. Silahını, milahını, her şeyini alın bunları.
Biz bu polisten silah alalım, polisi.
Alıyorum ben, bekle bekle, alıyorum ben.
Teaser'ı da al.
Bunda AKM falan da var.
Ne AKM?
AKM mi?
Mi?
Pistol var.
Al al.
Teaser var.
Al her şeyi al.
Dur bakayım. Dayı bir şey söyleyeyim mi? Benim acilen buradan uzaklaşayım bence.
Ne?
Niye?
Oğlum adam 50 pistol bir de AKM aldım. Ne diyorsun sen?
Kar.
Nerede? Alın oğlum üstünden ne var ne yok.
Ay sinek pardon. Bir sal daha adam bir ekmek bak.
SMG'yi alma, ne alıyorsun lan? Lan?
Kaldır ellerini lan.
Kaldır elleri. Kaldır elleri.
Ellerini kaldır.
Bir de bana silah çekiyor ya, tek şeyde gidecek.
Ellerini kaldır, öyle kal.
Ellerini kaldır, buraya gel.
Kolum yoruluyor.
Kaldır ellerini. Silah tutun şu arkadaşa kafasına bir bakalım Kaldıracak mı kaldırmayacak mı?
Kolum yoruluyor. Silahtan mı korkacağım?
Evet.
Gerizekalı tabii korkacağız.
Üstündekileri devretmek zorundasın gerizekalı, ne yapıyorsun sen? El koyun
Ellerini kaldır.
Gerizekalı.
Açıl.
Soy bu piçi.
Soy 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 soy.
Tabanca mermisi falan var alayım.
Al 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 al. Ben kaçıyorum dayı buradan. Uzaklaşmam lazım.
Gölge adım.
Dayı bende AKM, pistol 50, combat pistol, her bok var, uzaklaşmam lazım.
Ne diyorsun lan? AKM derken kardeş.
Ciddiyim, AKM var arkadaşlar.
O adamda çok fazla mermi falan alın. Çok fazla mermi.
AKM derken?
Lan AKM aldık bildiğin keleş.
Arkadaşlar ben uzaklaşıyorum, haberiniz olsun. Sikerler beni yoksa. Emanetler bende, bilginize.
Gel araca gel.
Ben bu mavinin aracını çaldım. Mavinin aracını çaldım.
Lan adamın aracını bırak.
Lan silah ver bize, silah.
Oğlum bir şey değil mi sana? AKM pistolü.
Gel, gel mekana gitmemiz lazım.
Tamam geliyorum dayı.
Arkadaşlar siyah biri konuşuyor. Biz biraz gözden kaybolıyoruz.
Olumlu kaybolmamız lazım, üstümüz cephane.
Biraz. Hadi lan araç bekliyor hadi.
Geldim dayı geldim, merak etme. Dayı karavanın yanındayım.
Lan bin aracı hadi.
Karavan ne tarafta?
Dayı uzaklaş dayı.
Gölge biz gidiyoruz, geliyor mu?
Geliyoruz, dur şunu soyuyoruz.
Dayı
Siz orada araç var, onunla gelirsiniz. O Salın ha.
30 al.
Salın, bir şey yapmayın.
Üstüm çok ağır. Arkadaşlar polise hiçbir şekilde bir şey yapmayın bak. Sakın.
Ha polisi soyduk, gerisi polis de bizlik bir şey yok.
Karavan 3 konuşuyor. Merkez.
Dinliyoruz.
Zengin olduk oğlum.
Erkan'ı aramaya geldim. Kimse Erkan'ı görmemiş.
Hastanede Erkan yok. Erkan hastanede.
Erkan bizzat yanımda. Erkan bizzat yanımda vuruldu.
Dayı.
Çok saçma.
Dayı. Dayı bak Erkan'ı markanı bırak da. Onlar kendi aralarında halletsin. Bir tane AKM, bir tane Deagle, bir tane combat pistol, 50, 60 tane tabanca mermisi, 40 tane taramalı mermisi var. Sen ne diyorsun ya?
Hadi gidiyoruz hadi.
Sen ne diyorsun ya? Döndük köşeye diyorum sana.
Harbiden ha.
H2 H2 Ninja H2 ananı.
Oğlum çok iyi oldu lan.
Oğlum dayı biz bunu hep yapak ya. Ama fazla değil yani sürekli sürekli yapmakta.
Erkan yanımızda.
Arkadaşlar hanemize bir dakika bir sus sus. Hanemize bir tane AKM, bir tane Deagle, bir tane combat pistol girmiş bulunmaktadır.
Tamam anladık. Sen bir kendini güvene al. Gölge sen.
Oy heyecanlandım dayı.
Anlaşıldı.
Oğlum AKM aldık, Deagle aldık, bir sürü mermi aldık.
Anlaşıldı. Köprü altı ortak noktamız. Geçin.
Olumsuz. Deniz Fener'in orada kendimizi gömdük bilginize.
Biz de oraya geliyoruz.
Gelmeyin, dikkat çekmeyelim.
Bizim mekana
Hiçbir şey diyeceğim. O çantadan bana da ver. Bir şeymiş olursa boş olmayalım.
Dayı çanta, arabadan çanta al gel koş. Bunlar çok ağır.
Çantanın içinden ver bir şey.
Vereyim. Sen arabadan çanta al gel diye dedim ben. Vereyim mi?
Ver.
Sana 30 tane tabanca mermisi veriyorum. Yarı yarıya ağırlık atsın. 15 tane taramalı mermisi giyiyorum.
Dur ulan dur dur. Nereme sokacağım ben onları?
Ah, bana da bir yelek tükürsene.
Tüküreceğim dur. Pistol pistol yok muydu lan?
Vardı. Deagle var, Combat var. Hangisi lazım?
Ver Deagle'ı ver.
Oo dayı. Dayı bu Deagle benim.
Ateş ediyor, ateş ediyor.
Dur veremedim. Dayı.
Hı.
Şöyle yapalım, AKM'yi sen al, Deagle'ı ben alayım.
Yok alsın sen de, sıkıntı yok.
AKM'ye ama ben full kullanmalık diyorum. Allah.
Dikkat dikkat, Karavan 3 merkez, Karavan 3 merkez.
Merkez dinlemede.
Bana sıkıyor. Karavan 3 saldırı altında, Karavan 3 saldırı altında, tekrar ediyorum.
Dayı susturucu var mı?
Bir yerde buluşmamız lazım.
Var.
Versene şu AKM'yi takayım.